Herkese selam arkadaşlar. Bugün HTML kurs serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde genel olarak taglardan, etiketlerden bahsedeceğiz. Yani head, title, body, H1, P bunların nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, etiketler genellikle bir açılış ve bir kapanış etiketi olmak üzere, yani şurada gördüğünüz head mesela. Head normal yazarsınız, küçüktür, head büyüktür işareti ve bunun kapanması için de küçüktür slash head büyüktür işareti koyarsınız ve bunun arasına yazdığınız şeyler head'in içinde kabul edilir. Fakat hepsi böyle mi? Yani tüm etiketler böyle bir açılıyor bir kapanıyor mu? Hayır. Bazıları sadece açılıyor ve herhangi bir kapanış etiketi bulunmuyor. Mesela ne diye sorarsınız? İleriki derslerde göreceğimiz img etiketi fotoğraf eklememize yarıyor. Img yazıyoruz ona. Yanına src yazıp oradaki dosyayı oraya giriyoruz. Yani görseli yüklüyoruz bilgisayarımıza. O görselin nerede olduğunu src kısmına giriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi başka da pek bir şey yok. Yani gördüğünüz üzere. Mesela H1 etiketi açmış. Nasıl açıldığını da görüyorsunuz zaten ekrandan. This is a heading demiş ve kapatmış. Yani bu açılış, bu da kapanış etiketi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Belki bir video daha çekerim bugün. <laughs> İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı da unutmuyorsunuz.